26-27 Haziran tarihlerinde gençlerimizin geleceğini ilgilendiren önemli bir sınava girecekler gençlerimiz, YKS sınavına. Burada onlara başarı dileklerimi iletiyorum. Gençlerimiz bizim geleceğimiz. Onları çok önemsiyoruz. Yerel yönetimler olarak, merkezi hükümetler olarak. Türkiye gençliğine baktığımızda özellikle son 20 yılda çok önemli merhaleler, mesafeler kaydettiklerini görüyoruz. Hükümet olarak, yerel yönetimler olarak da bunların hayatlarını kolaylaştırma, geleceğe hazırlama noktasında üzerimize düşen ne var ise bunu harfiyen yerine getiriyoruz. Örnek olarak Battalgazi Belediyesi'ni ifade edeceğimizde özellikle bu pandemi döneminde gençlerimizin ders çalışabileceği alanları oluşturup gençlerimizin belki ev ortamlarındaki oluşan problemleri, sıkıntıları gidermeye çalıştık. Okuma salonlarımızı zaman zaman açık tuttuk. Diğer tarafta da Gençlik Eğitim Merkezimize Hanım Çiftliği'nde 1000'in üzerinde, 2000 civarında gencimizin pandemi koşullarına, kurallarına uygun olarak istifade edeceği bir alanı tezyin ettik. Onların istifadesine sunduk. Zaman zaman onları ziyaret ettik. Kurmuş olduğumuz veyahut da yapmış olduğumuz hizmetlerin gençlere yansımasını alanda görmüş olduk. İnşallah önümüzdeki zaman dilimi içerisinde iki tane gençlik eğitim merkezimize faaliyete geçirip özellikle gerek doktora noktasında olsun, gerek üniversiteye hazırlanma, memuriyet sınavlarına hazırlanma noktasında bu merkezlerimiz gençlerimize önemli fırsatlar sunmuş olacaklar. Tekrar onlara 26-27 Haziran'da girecekleri sınavların kendileri için, aileleri için, memleketimiz için hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Ve burada da şunu ifade ediyorum. İnşallah Battalgazi bölgemizde özellikle eğitimle yapmış olduğumuz yatırımların yansımasının sonuçları olarak ilk 10 bine giren öğrencilerimize Battalgazi Belediye'miz tarafından değişik ödüller verilecektir. Tekraren yavrularımıza başarılar ve zihin açıklığı diliyorum. İnşallah Malatya'mız, özelde de Battalgazi'miz üniversite sınavında gençlerimiz çok güzel derecelere gider diye temenni ediyoruz.